Evet arkadaşlar, açıların birbirine göre durumları. İlk konumuz eş açılar. Eş açılar. Şöyle bir açı çizdim. Şöyle bir açı daha çizdim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki açının ABC açısı, D, E ve F açısı. İki açının isimleri de değişse bile ikisi de 40 derece. Bu açılar işte eş açılar. Yani isimleri değişebilir. ABC açısı ile DEF açısı eş açılardır. Neden? Çünkü iki ışın arasındaki, ikisinin de iki ışını arasındaki açının ölçüsü birbirine eşit. BAC açısı 40 derece, DEF açısı 40 derece. Eş açılar olur. Tanımını da şuraya yazalım arkadaşlar. Açı ölçüleri birbiri ile aynı olan açılara eş açılar denir. Bir de not yazalım arkadaşlar. Not. Şöyle bir not yazalım. İsimleri farklı olsa bile açı ölçüleri aynı olan açılara eş açılar denir. Şöyle notumuzu hemen belirtelim. Burada da gördüğünüz arkadaşlar. Bakın isimleri farklı. A, B, C açısı. Buradaki açımızın adı D, E, F açısı. İsimleri farklı ama açı ölçüleri aynı olduğu için eş açılardır. Eş açıları anladıysak arkadaşlar bir sonraki konu başlığımıza geçelim. Tümler açılar. Tümler açılar. Açı ölçüleri toplamı 90 derece olan açılara tümler açılar denir. Neyi kastettik yani burada arkadaşlar? Şimdi şöyle bir açım var. Şöyle. K, L, M açısı ve açının ölçüsü 40 derece olsun. Şöyle de bir açım olsun. Y, Z, V açımızın ismi olsun ve 50 derece olsun. Ne oldu arkadaşlar? KLM açısı 40 derece, YZV açısı 50 derece. İkisini topladığımız zaman ne oluyor? 40 derece artı 50 derece eşittir 90 derece. İki açıyı topladığımız zaman 90 derece çıkıyorsa sonuç KLM ile KLM açısı ile YZV açısı tümler açılardır. Anladık mı arkadaşlar? İki açının ölçüsü toplamı 90 derece yapıyorsa tümler açılar olarak adlandırılır. Şöyle bir tane daha gösterelim. Şöyle bir açımız var.
60 derece. DEF açımız olsun. DEF açısı ve şöyle bir açımız olsun. P, R, S açısı. PRS açımızın ölçüsü de 30 derece olsun. Ne oldu arkadaşlar? İki açının ölçüsünü toplayalım. 60 derece artı 30 derece eşittir 90 derece. 90 derece olduğuna göre ne oluyordu bu açılar? DEF açısı ile PRS açısı tümler açılardır. Tümler açıları anladıysak arkadaşlar, bir diğer başlığımız olan, bir diğer konumuz olan komşu tümler. Komşu tümler. Komşu tümler açılarına geçelim arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki hocam tümler açıları yukarıda işledik zaten. İki açının toplamının ölçüsü 90 derece ise bunlar tümler açılardır. Ama şöyle bir fark var. Şöyle bir fark var arkadaşlar. Ölçüleri toplamı 90 derece olan komşu açılara komşu tümler açılar denir. Şimdi komşu ne demek? Şöyle bir 90 derece çizelim arkadaşlar. A, B, C açısı olsun. Şuradan da bir ışın uzatalım. Başlıyorum.
Şuradan da bir BD ışını uzatalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar BD ışını uzatalım. Bu açı ile bu açı birbirinin komşusudur. Neden? Gördüğünüz gibi arkadaşlar hani komşu ne demekti? Sizin komşunuz kim? Evinizin hemen yanında olan ev. Bu da öyle. Burada bir tane açı var. Komşusu nedir? Hemen yanındaki açı. Tek bir ışın ile ayrılıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Komşu açı bu demek. Şöyle bir silelim. Tekrar baştan başlayalım. Şuradan bir ışın aldım. Şimdi böyle bir BD ışını. BD ışını. Şimdi bu açımızın ölçüsü 30 derece olsun. Bu açımızın ölçüsü 60 derece olsun. Ne oldu arkadaşlar? A, şöyle farklı bir renkle gösterelim. A, B, D. Şöyle A, B, D açısı 60 derece. Şöyle farklı renkle gösterelim. D, B, C açısı 30 derece. 60 derece artı 30 derece 90 derece. Peki komşu tümler açının tümler açıdan farkı neydi? Birbirine komşu olan iki açının yaptığı tümler açı arkadaşlar. Görüyorsunuz şu ışın iki açıyı birbirine komşu yapıyor. Bir tane daha örnek çizelim arkadaşlar. Şöyle bir 90 derece alalım.
Şöyle tam bir 90 derece olsun. Şöyle. Şuraya K diyelim. Şuraya L diyelim. Şuraya da M diyelim. Ve L'den şöyle bir ışın. L'den şöyle bir ışın çizelim. Buraya da P diyelim. Buradaki açımızın ölçüsü 45 derece olsun. Buradaki açımızın ölçüsü 45 derece olsun. Şimdi bakalım arkadaşlar. K, L ve P açısının ölçüsü nedir? K, L ve P açısı 45 derece. P, L ve M açısının ölçüsü 45 derece. P, L ve M açısının ölçüsü 45 derece. Toplayalım arkadaşlar. 45 derece artı 45 derece 90 derece. İşte birbirini 90 dereceye tamamlayan bu açılara biz komşu tümler açılar diyoruz. Şimdi burada dikkatinizi bir şey çekti mi arkadaşlar? Şöyle KLP açısı ile PLM açısı, ikisinin açı ölçüsü kaç arkadaşlar? 45. KLP açısı 45, PLM açısı 45. Ne oluyordu bu durumda? Eş açılar oluyordu. Komşu tümler açıyı da anladıysak arkadaşlar, bir sonraki başlığımız olan bütünler açıya geçelim. Bütünler açı. Bütünler açı ne arkadaşlar? Şöyle hemen bir tanımını yazalım. Açı ölçüleri toplamı 180 derece olan açılara bütünler açı denir. Şöyle hemen şekil üzerinde de gösterelim arkadaşlar. Şöyle bir açımız olsun.
A, B, C açısı ve 130 derece olsun. Şöyle bir açımız olsun. D, E, F açısı 50 derece. Şimdi A, B, C açısının ölçüsü 130 derece. D, E, F açısının ölçüsü 50 derece. Toplayalım arkadaşlar. 130 derece artı 50 derece. Ne yaptı arkadaşlar? 180 derece. Biz açı ölçüleri toplamı 180 derece olan açılara ne diyorduk? Bütünler açı diyorduk arkadaşlar. O zaman yazalım. A, B, C açısı ile D, E, F açısı bütünler açıdır. Bütünler açıdır. Bütünler açıyı anladıysak arkadaşlar komşu bütünler açıya geçelim. Komşu bütünler açılar. Komşu bütünler açılar. Şimdi tanımımızı hemen yapalım. Açı ölçüleri toplamı 180 derece olan komşu açılara komşu bütünler açılar denir. Şimdi tümler açıyı gördük arkadaşlar. Tümler açının bir de neyi vardı? Komşu tümler açılar. Bu da aynı mantıkla ilerliyor. Bütünler açımız var, bir de komşu bütünler açımız var. Şöyle bir 180 derecelik bir açımız olsun. Neydi 180 derecelik açımızın adı? Evet. Doğru açı. Şöyle bir doğru açımız olsun.
Şuradan da bir ışınımız şöyle şuraya doğru gitsin. A, B, C, D. Burada 3 tane ışın var arkadaşlar. Işınların isimlerini tek tek söyleyelim. BA ışını, şuraya doğru giden bir BD ışını ve şuraya doğru giden bir BC ışını var. Işınları da burada hatırladığımıza göre arkadaşlar açılara tekrar dönebiliriz. ABD açımızın ölçüsü 140 derece olsun. DBC açımızın ölçüsü de 40 derece olsun. Şimdi ne dedik? A, B, D açımızın ölçüsü 140 derece. ABD açımız peki nasıl bir açı arkadaşlar? Geniş açı. Neden? Çünkü açı ölçüsü 90'dan büyük. Hatta şuradan direkt görebilirsiniz. Bakın kolları geniş. Geniş açı. Peki B, D, C açısının ölçüsü kaç? 40 derece. 140 derece. 140 derece artı 40 derece eşittir 180 derece. 180 derece olduğu zaman ne oluyordu? Bütünler açı. Ama bunlar komşu. O zaman ne oluyordu? ABD açısı ile BDC açısı komşu komşu bütünler açıdır.